Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Sarayı'ndan Osman. Bugün sizlerle yeni yüklemiş olduğum Motorbike Driving Simulator 3D'yi oynayacağız. Arkadaşlar şimdi sen niye böyle ezik ezik oyunlar çekiyorsun diyorsanız, ben videomu hızlı çektiğim için ve bazı oyunları merak ettiğim için yüklüyorum arkadaşlar. Oynamayı istiyor canım. Aa, güzelmiş. Free Ride biliyorsanız önceki araba oyunumda da vardı. Trafikte vardı. Para kazanma var. Trial, derbi. Derbi falan varmış. Biz normal ilk önce bir bakalım oyuna. İlk bakış videosu olsun. Bu arada iyi seyirler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. O güzelmiş. Nitro var oyunda. Bir şey diyeceğim şimdi, ben dedim de bu oyuna ezik diye. Oyun ezik değil ki. Of. Oo, önü kalkıyor. Çok güzel. Nitro bitiyor mu hiç? Yo, çok hemen bitmiyor nitro. Çok güzelmiş arkadaşlar. Ben beğendim. Kamera açıları var, onlara bakıyorum şu an. En güzeli buna benziyor. Yola çıkalım. Bu da biraz kötüymüş aslında yani. Kamera bakış açısı kötüymüş. Osman bir gün motor sürerken bir de ne haber alsın? Bir kadın ölüyormuş. Hemen gitmem lazım. Bın dı dı dın. Hani böyle filmler şeylerde olur ya, Vine'larda diyor. Bir erkek ölünce giderken ben. Bir kadın ölünce giderken ben. <laughs> Mal mal şeyler yapıyorum. Aa, o ne? Bu ne be? O neydi? Aldığım şey.
Arkadaşlar çok güzel bir oyunmuş. Low fuel. Aa, benzin de bitebiliyor. Çok güzel. No fuel. Benzin bitti. Refill diyorum. Neyse arkadaşlar, biz diğer bölüm... Aa, benzin doldurmuşum. Güzel. 202 kilometre yol yapmışız. Aracın bir benzini bakalım kaç kilometre gidebiliyor, götürebiliyor bizi. Yuppi. Ama motordan çok iğrenç bir ses çıkıyor. Şuradan uçmayı deniyorum. Yuppi. Oo, burası çok güzel. Yuppi. Bum. Arkadaşlar böyle oynamak çok güzelmiş. Eğlenceli. Bir benzin bizi herhalde bir 7 kilometre falan götürüyor. Burası neymiş? Sınır herhalde. Resimle çizmişler ki o taraf. Adam ne yapıyor? Bir kalkıyor bir oturuyor. Benzinimizi bitirene kadar bir oynayacağım. Low fuel 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, bizi 6 kilometre falan götürüyormuş. Beğendim. Menüye tıklayayım. Hemen geçeceğim, merak etmeyin. Geçtim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de şeye bakalım. Şu diğer modlara bakalım. Birazcık. Trafik. Bunları geçelim. Nerede oynasam? Desert'te oynayayım. O desert. Aa, şeydeki Counter'daki yer varmış burada herhalde. Tap to start. Oo, motorlar var. Araç güzelmiş be. Pişt, pişt. Arabanı nereden aldın yavrum? Ben şu motorluyu takip edeceğim, bakayım o nereye gidiyor. Niye bu kadar ezik gibi yavaş yavaş sürüyorsun? Bana benziyor evde. Çünkü ben o.
Güm. Baba araçlar daha yeni geldi. Pat. Araçlara çarpınca puan veriyor. Bunu öğrenmiş olduk. Ters takla atacağız şimdi. Bir vurayım. Ben sizden hızlıyım biliyor musunuz? Bak bundan kaçla gidiyormuş bir ona bakalım. Ay dur dur dur, çok hızlıyız. 40'la falan gidiyorlar arkadaşlar. Biz kaçla gidebiliyoruz ona bakayım. Of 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 ne uçtuk be. Durun bir şu sınırın şuradan bir dümdüz gideyim bakayım kaç basabiliyoruz biz. Tamam buradan başlayalım. Gidelim. Yüzü geçiyoruz. Neyse arkadaşlar bu da böyleymiş. Trafik normal. Şu hemen geçmem lazım çünkü birazdan videoyu kapatmam gerekecek. Çok reklam veriyormuş oyunda. Bunu öğrendim. Arkadaşlar bu sadece bir oynamak için bir merak. O merak olduğu için içimde bir oynama gereği duydum. Collect'e tıklayalım. Town'da yine oynayacağız. Collect dedi. Hani biz nereden bulacağız paraları? Aa buldum. Ha anladık. Bunda da gittiğiniz yerde size paralar veriyormuş. Bir drift atabilir miyim bakayım?
Yok arkadaşlar, bunda drift atacaksanız böyle atacaksınız. Onda da olmuyor zaten. Aliş yine ötmeye başladı. Aliş dediğim arkadaşlar, merak edenler olursa Aliş benim muhabbet kuşum. Batıkan mı? Neyse. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi diğerlerine bakalım. Geç şurayı ya. İkide bir de reklam veriyor. Sırayla bakalım. Çok reklam çıkıyor arkadaşlar. Son şunu. Aa, parkur. Vay. Parkurun başlangıç tarafı nerede? Gidebilir miyim oraya? Aa, gördüm. Her yerde parkur var. İstediğim yerden başlayabiliyorum herhalde. Oo, çok güzel. Ama biz buraya... Ha bak, burada yer var. Oradan atlayacağız herhalde. Oradan başlayacağız. Arkadaşlar ben videoyu hemen bitireceğim. Şimdi diyenleriniz olursa, daha derbiye bakmadın diyenleriniz olursa biliyorum bakmadım. O kesin yarış. Oyun zaten çok reklam veriyor. Bir de onunla uğraşamam. Çok hızlısın, bekle. Sakin lan, sakin. Neyse arkadaşlar, anlamışsınızdır. Böyleydi arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. İsterseniz eğer şu bundan önceki bir arabalı oyunum vardı. Ona devam edebilirim. Buna devam etmem zaten. İsterseniz de diğer o Special Forces'e devam edebilirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. İstediğiniz videoyu yorumlara yazın. Ona göre ben de videoları çekeceğim. Bay bay.